Sabah alarmını ertelediniz, yatağınızdan sürünerek kalktınız ve günün ilk düşüncesi aklınıza geldi. Kahve. Dünyada sudan sonra en çok tüketilen içecek olan kahve, sadece uykunuzu açan bir sıvı değil, aynı zamanda tarihi, kültürü ve hatta sanayi devrimini şekillendiren şaşırtıcı bir güce sahip. Peki, bu sihirli çekirdeklerin hikayesi nasıl başladı? Kahvenin keşfi efsanevi bir hikayeye dayanır. Efsaneye göre 9. yüzyılda Etiyopya'da Kaldi adında bir keçi çobanı, keçilerinin kırmızı meyveleri yedikten sonra aşırı derecede enerjik hale geldiğini fark eder. Keçilerin bir ağacın meyvesini yedikten sonra sabaha kadar uyumayıp dans ettiğini görünce kendisi de bu meyveleri dener. Sonuç olarak o da aynı canlandırıcı etkiyi hisseder ve keşfini yakındaki bir manastırın dervişiyle paylaşır. Derviş ilk başta bu meyvelere şeytanın içeceği diyerek ateşe atar. Ancak meyvelerin ateşte yaydığı büyüleyici koku onu fikrinden döndürür. Kavrulmuş çekirdekleri ezerek sıcak suyla karıştırır ve böylece modern kahvenin ilk hali ortaya çıkar. Kahve, Arabistan Yarımadası'ndan dünyaya hızla yayılır. İlk kahvehaneler insanların bir araya gelip sohbet ettiği, fikir ürettiği ve ticaret yaptığı sosyal merkezlere dönüşür. Ancak bu yeni içecek gücü nedeniyle başta şüpheli karşılanır. Bazı dini liderler tarafından şeytanın içeceği ilan edilir ve yasaklanması istenir. Hatta 1675 yılında İngiltere Kralı II. Charles, kahvehanelerin muhalif düşüncelerin yayılma merkezi olduğunu düşünerek kapatılmalarını emreder. Ancak kahve artık durdurulamaz bir güçtür. Zamanla Venedikli tüccarlar sayesinde Avrupa'ya ulaşır ve sanayi devriminin körükleyen bir yakıt haline gelir. İşçiler ve fikir adamları kahve sayesinde daha uzun saatler boyunca odaklanabilir ve üretken kalabilirler. Bugün kahve milyarlarca dolarlık bir endüstri ve günlük hayatımızın ayrılmaz bir parçası. Ancak kahve sadece bir içecekten çok daha fazlasıdır. İnsanları bir araya getiren bir sosyal ritüel. Sabahın ilk ışığı, zorlu bir iş gününün kurtarıcısı, hatta bir tarım ülkesinin ekonomisinin temeli olmuştur. Kaldi'nin keşfettiği bu küçük çekirdek, yüzyıllar boyunca dünyayı uyandırmış ve dönüştürmüştür.